En öncelikli ihtiyaç olarak mücbir sebep uygulamasının uzatılması çok önemli bir ihtiyaç olarak karşımıza çıkıyor. Depremin üzerinden henüz üç yıl geçti. Esnafımız iki bin yirmi üçün, iki bin yirmi dördün, iki bin yirmi beşin vergi ve S G K borçlarını ödeyebilecek durumda değildir. Asıl yapılması gereken bu borçların tümüyle silinmesidir. Bu nedenle buradan iktidara da hükümete de sesleniyoruz. Deprem bölgesindeki kamu alacaklarının silinmesi en önemli adımlardan bir tanesi olacaktır. Hadi silmiyorsanız dahi faizsiz bir şekilde bunları uzun vadeli bir planla ötelemeniz gerekmektedir. Çünkü gerçekten deprem bölgesindeki vatandaşımızın, esnafımızın bunların altından kalkabilecek durumu olmadığını gördük. Yine bankalara, Tarım Kredi Kooperatifine ve Esnaf Kefalet Kooperatiflerine olan borçları vade farkı olmadan faizsiz bir şekilde yapılandırılması ve ötelenmesi, bununla ilgili gerekli düzenlemelerin yapılması son derece önemli.